Eliminate all targets in the AO. Supply cache identified. Marking location now.
Bacaya çıkıyorum ben. Burada M4 var arkadaşlar isterseniz.
Adam geliyor.
Ben varım üst katta ama.
Dışarıda adam var.
Bakıyorum.
Dışarıda ses geliyor.
Kanka sensör var ama ben de sensörle de bakıyorum.
Şuradan.
Gözükmüyor. Hacı sensörle bakıyorum ama gözükmüyor.
Allah Allah.
Üst katta benim sesimi mi duydun acaba?
Bayağı kabak gibi dışarıdan geldi ya bana.
Allah Allah. Şu aşağı doğru bakayım bir de. Yok abi sensörle bakıyorum da gözükmüyor kimse. Aa, kimse yok.
Sniper var. Sniper alın. Emre.
Termalli ya. Onu
Bende RPG var ya.
Objectives updated. Move to the next location.
Bak
RPG mi var herkeste? O zaman ben bırakıyorum RPG'yi. Bende de vardı.
adamı gördüğünüz tepeye inmeye çalışıyor. İndi galiba.
indi indi.
Yok inemedi. İki kere vurdum.
O şuradan da geldiler. O binanın tepede tepede.
Aynen gördüm orada. İçeri kaçtı.
Bir daha geldi. Bir daha geldi.
Aynen o binada adam çok ya. Bu binada adam var bayağı.
Hostile dropping into the area. Watch the skies.
Ammunition box buldum.
Objectives updated. Move to the next location.
O binaya çıkacağım.
Bir saniye kanki. Ben de geliyorum yukarıdan.
Oy burada action var. Oy.
Orada kalabalık.
Geldim. Üst kattayım.
Adamlar bir alt kata inmişler.
13 metre.
Alt kat.
Damlandı.
Hostile dropping into the area. Watch the skies.
Altta vardı. Alt katta burada.
Aynen 17 metre.
Alt katta hala alt katta.
Birden burada başka biri daha var.
Evet evet.
O şey adam da öldü. Sizin kovaladığınız. Bu tarafa bakıyordu ya. Burada neler var? Burada maske falan var galiba. Bakın.
50 mermili AR buldum. Güzel.
Şurada maskeyi aldınız mı? Bak burada,
Yo.
Maske almadım ben.
Nerede?
burada bir yerde maske vardı ya. Adamda vardı.
Yanlış.
Yanlış mı? Aynen. Pompalı.
Bazen şey şu maske gibi gözüküyor. Yani shotgun mermileri var ya.
Aynen. Pompalı gibi gördüm onu da.
Tamam, bayağı bir şey yaptık.
Efendim burada armor var.
Sensörle bakıyorum ama
Armor var.
dur alayım.
Armor var.
Alayım ben onları. Armorum yok hiç.
Armor var.
Alırım onları.
Maske var.
Ha şurada iki tane var. İkisini sen al.
Armor var. Ay mermi var. Mermi var.
Maskeyi aldım. Maskeyi aldım ben önce.
Ha, market yok burada ya.
İçerim. Ben göreve doğru yaklaşıyorum.
Yok kanka sensörle de.
Hayır.
Sensörle de baktım kimse gözükmüyor.
Açılsın da gidelim ya. Tamam gider alırız.
Görev üst katta.
Enemy personal radar overhead.
Hmm. Aa, spotted oldum ben. Biri beni gördü.
Drone uçuruyorlar.
Drone uçuruyor.
Ha, ben de spotlandım.
Aynen. Drone'u göremedim ama.
Güzel uçursunlar gelsinler abi.
Oraya nereden çıkacağız ya?
Kanka dışarıdan çıkılıyordur.
Oraya
Hı, şuradan çıkacağız tamam. Hadi çıkamadım, aşağı düştüm.
Bak burada da drone var. Siz uçurun istiyorsanız.
olur. Bir uçurayım bakayım.
Ben görev almaya uğraşıyorum.
Friendly personal radar overhead.
Kanka görev şurada da.
Hı, tamam çıktım.
Bir dakika.
Contract complete. All supply boxes located.
Efendim oğlum? Tamam.
Var mı etrafta?
Böyle gözükmüyor. Nereden uçurdu onlar ya?
Şu arkaya bak bir de bizim bu arkaya bak şuraya. Geri getir drone'u.
Ha, bak.
<clears throat> Belki arkadan gelmişlerdir. Ben sensörle bakıyorum ama gözükmüyor. Yok mu sağda solda kimse?
Ya.
Aa,
Market var önümüzde.
Allah Allah. Sen
Tepede mi acaba ya?
bilmiyorum ki.
Tamam madenin en üstünde olabilir ya.
Market var, ben şeyi alıyorum. Drop'u alıyorum.
Ben self alıyorum.
Para atarsan ben de alırım kanka.
Self aldım dur. Bir tane cluster aldım. Bir de armor aldım.
Maskeyi aldınız mı?
Maske var bende full.
Para atayım mı? Daha lazım bir şey var mı?
Bizde RPG var herhalde. Sniper alayım.
Bende RPG var.
Alabilirim.
Bende RPG var ya. Bak burada, burada var.
M4 oynayacağım ya bu el. Bende cluster var.
Bende bir şey yok. Ammunition box var sadece.
Atın bir şeyler alırız, ne alayım? Bakayım UAV 600 UAV alabiliyoruz ya. Şimdi nereye gideceğiz?
Armor var burada.
Şuralara doğru gidelim mi?
Vallahi hiç görev hiçbir şey yok. Şu rekonu yapalım bence ya. Alanı görelim.
Aha. Load atacağım.
Lazımızı alalım öyle gidelim.
Benim şeyli zaten de. Ghost'lu.
Bir tek bizim kutu var ya.
Get to the new safe zone.
Tek bizimkisi var.
Fazla RPG merminiz var mı?
Bir tane var. Ama buraya da bir tek bizim kutuyu atıyor ya. Al.
Alsana kanki, alayım. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Benim için bir zevkti.
Canım benim.
Yeni görevler de geldi. Rekon'u yapıp bounty yapalım bence alan içinde.
Olabilir.
Recon'a gerek var mı ya?
Alanı görelim diye ya bir sonrakini. Bounty'ler oradaysa zaten direkt oraya gideriz.
Hmm.
Proceed to the marked location and secure the area.
Almadı al.
Sana gözüne verdi.
Ne zaman düzgün bir yere verdik?
Biz yelek bulamadık mı hiç?
Bende var bir tane.
Bende yok.
Görevi bitirince verdi. Bir tane de şimdi atar büyük ihtimalle.
Olabilir.
Kerem.
Geldim, peşinizdeyim.
Yine açıktayız.
Heartbeat sensörle bakıyorum da kimse gözükmüyor.
Contract complete.
Bir şey vermedi.
Vermedi.
Secured.
Bot verdi.
More armor right here.
Oranın çatısında da oranın çatısında ne?
Şuradan. O iyi para verdi ha.
Bende 5000 var. Gidelim.
Hangi bounty'ye gidelim?
Valla buna gidebiliriz ya da buna.
Anyone need this?
Hangisi yakınsa. Kimse yok burada.
İşte aynı hemen hemen.
I can use those.
Helikopter var şurada. Niye işaretlemedim değil mi? İşaretledim.
Haritada gözükmüyor bende helikopter.
İşaretledim, ha geliyor işte. Buraya doğru geliyor. Sağımızdaki hangardan mı geldi o ses?
Onlar orada duruyor ya.
Bounty target has been marked. Kill them.
Oha ya.
Need someone to drive.
Daha yakın bir yere veremez miydi? Helikopterlerin ikisi de havada ya. İnmiyorlar.
Bence oraya gidelim. Oradan onları öldürürsek şu itfaiye binası var ya, oraya geçeriz.
Olur bak ama şurada helikopter var. Dikkat et.
Bounty target is down.
Öldüler.
Ha, öldü.
Aa, öldüler.
Adam var. Lan sen beni korktum lan, adam sandım bir an.
Diğerini alalım. <laughs>
İsmin gözükmedi biliyor musun kanka?
Kerem helikopter geliyor.
Oluyor bazen, bana da oluyor yakında. Geçen o yüzden işte sana ateş ediyordum ya.
Kanka helikopter çok yüksekte.
Aa adam.
Aa, adam geldi.
Tek.
Down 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 down.
Öldü.
Arkadaşların yanına gidiyordu muhtemelen.
Olabilir.
Ölmediyse, öldüyse ölmediyse.
Javelin olacaktı var ya.
Ya Javelin olsa atardım da helikoptere. Javelin almıyorum ki.
Orada 3 tane helikopter mi var ya?
İki tane var kanka. Bir tane de daha yukarıda var.
Orada adam var yani.
Şu bounty'yi alalım.
Ha. Abi çileğim de bitti, eriğim de bitti. Ne yiyeceğim ben şimdi ya?
Yeter be kardeşim, daha ne yiyeceksin ya?
Bounty target has been marked. Kill them.
Oo, tam da güzel adamlara verdi yalnız.
Ha onlara verdi. Helikopterli adamlara verdi. Arabayla gidelim mi? Ya da yürüyerek gidelim. Yakın gerçi. Ama nasıl çıkacağız?
Onlar öyle durarak
Şuradan çıkacağız kanka mecbur.
oyun mu kazanacaklarını sanıyorlar ya.
Oradan mı çıkacağız? Soldan mı? Soldan çıkmıyor mu oraya?
Kanka soldan çıkış yok gibi gözüküyor. Baksana hiç.
Biraz altına gidelim de sniper'la sıkarız ya onlar. Normal asılı duruyorlar.
Gas is closing. Get to the new safe zone.
Tabi buradaki
Birini damlarsak.
Cluster var ya.
burada kimse gözükmüyor. Ha bak bu araba buraya sonradan gelmiş ha.
Ben üst kata bakıyorum.
Adamlar üstümüzde ya. Şu yeşilliklerin oralarda bir yerde.
Aynen.
Aha. Biri down abi, biri down. Cluster attım oraya.
Biri de kaçıyor.
Biri sağa koşuyor gördüm.
Öldü benim vurduğum.
O, o bounty'miş de şu sağ tarafa koşan nereye gitti acaba?
Hepsi öldü. Ha şurada şurada. Gördüm. Öldü abi. Team wipe.
Tamam. Şimdi,
M4'e bak, yıkıyor resmen 3 mermide ha.
Bana bak.
şimdi biz onların yerini alalım.
Daha şimdiden abi ya. Daha bu saatte abi, bu saatte oraya yatılır mı ya?
<laughs>
Bir de helikopterle gelmiş terbiyesizler.
Bir de load falan da almamışlar herhalde. Onda değişik bir şey vardı. SMG vardı.
Evet.
SMG.
Yerden aldıkları lootla duruyorlar ya.
Aynen. Bir tane daha olacaktı.
Evet.
Nerede?
Baksana şuraya bir tane Legendary şey bulmuş.
Kutu bulmuş.
Grau bulmuş. Bir tane de P90 almış. Diğeri de buralarda bir yerdedir ya.
Aynen oğlum. Diğeri yok. Üçüncü gözükmüyor.
Cluster'lı öldü de. Bilmiyorum.
Dur şu termalle bakıyorum da.
Oğlum şu ağaçların içi nasıl bir şey ya? Hiç gözükmüyor abi. Yani 2 metre önümü göremiyorum ya.
Aynen öyle. Yok ya. Diğeri burada. Aşağı mı düştü acaba?
Önemli değil ya. Onda da muhtemelen hiçbir şey yoktur.
Yok doğru bir şey yoktur da.
İki kişi de olabilir bunlar.
Allah Allah yok.
Ben 3 kişi vurmuşum çünkü birini şeyde vurdum. Evine. Aa şurada adam. Yok, yaprakmış.
Neymiş?
Birini kuaride vurdum. İkisi burada vurdum işte. İki kişiydiler herhalde.
Ha, tamam olabilir.
Şu Şerif'in binasına mı gitsek? Aha.
Oo arkamıza cluster atıyorlar.
Arka tepede adamlar var.
Gidek baba.
UAV'yi bas.
Aa gördüm şurada.
Bastı.
Önümüzde tam bu tarafta.
Aa gördüm onu. Bir tane de sol yukarıda var. Ben sol yukarıdakine doğru çık bakıyorum.
Öldü biri.
Şurada.
Başkası sıkıyor.
Sağdan sıkıyordur. Sağdaki sıkıyordur.
Aynen zırh basıyorum bir saniye.
Oğlum bura alanın dışında bu adam buraya nasıl gelmiş ya?
Benim de arkamdan bir yerden sıkıyor birisi ya.
Team wipe.
Kanka o bana da sıktı da nereden sıktı göremedim.
Buradaki öldü.
Burada 6 tane zırh var.
Ben armor'u fullledim ya.
Burada yelek var burada.
Ben de full aldım yelek. Yelek aldım aldım aldım.
Yeleği aldım fullledim. 8 tane var yeleğim. Şey zırhım.
Tamam.
Adamlara bak ya. Abi daha bu saatte ya. Ben hakikaten anlamıyorum bu milleti ya.
Bak yelek burada var Görkem.
Aldım ya.
Zırh falan da var. O değil, burası çok açık alan yani. Burada niye durursun ki?
Şu mayını atayım da belki buralara birisi gelirse.
Oo.
Açık dediğim bak bir tane kaya var ya bu kaya. O burası güzel yer esasında ha. Kayamaya bak sağ solda şey yapar. Soldan gelecek olursa şuraya yatarız.
Yani. <clears throat> Ghost'unda kod bulatın varsa yatarsın kanka. Ha, aşağı verdi. Burada duranlar boşuna duracaktı.
Hı hı.
Neyse biz adamlara iyilik yapmış olduk en azından.
Evet. Şerif'in binasına gidiyor muyuz?
Tam işaretlediğim yerde bitiyor bak, görüyorsunuz değil mi? Burayı işaretlemiştim.
Şurada biter kanka büyük ihtimalle karşıda.
Sen şurayı işaretledim tepeyi. Aşağı bakıyorum. Kimse gözükmüyor.
Bak şuraya araba gelmiş. O araba yoktu. Gençler o araba yoktu, haberiniz olsun.
Allah aşağı indim yanlışlıkla ya.
Ben de indim. Sen mi sıkıyorsun Görkem?
Camı kırdım ki. Orada birisi varsa görelim diye.
Var 42 metre Kerem.
32 metre.
Çatıda çatıda gördüm gördüm gördüm. Down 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 down. İçeri girmeye çalışıyor. Giremiyor. Öldü. Öldü. Öldüm ben diyor bak <laughs> adam. Adamlar Türk. Asiktir geliyorum.
Kanka biri daha var. Biri daha var.
Geliyorum.
19 metre diyor. Sen bas bas bas, kaldıracağım seni.
Aynen. Tamam.
9 metre sağda üstünde. Şurada gösteriyor ya. Cluster attı adam.
Airstrike attı.
Gel gel gel. Az önce vurduğumuz adamlar ya. Değilmiş. Self basıyordu bir de pezevenk.
Vurduğum karı var ya ben öldüm dedi. Ben öldüm. Ha,
Abi burada arkaya bakarken hiçbir şey gözükmüyor. Güneş çok kötü vuruyor ya.
O airstrike almışlar.
evet.
Airstrike'ını aldım adamın.
Tepeyi göremiyorum.
Dur dur dur. Bir tane görüş bombası buldum. Atayım da bari bir işe yarasın. Kimse yok. <laughs> Ben onun ilk ne sanıyordum biliyor musun? Flash gibi bir şey sanıyordum. Sonradan anladım görüş bombası olduğunu. İlk oyuna başladığımda. Kanka buraya da kimse gelmiyor ha.
Ben hiç...
Airstrike'ım var ha. Şey olursa damlardı. Aa
Aa, adam var.
Armor yok.
Down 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 down. Öldü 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 öldü.
Az önce vurduğumuz adamlar ha.
Tamam lan.
Evet.
Ama benim mouse'da bir gariplik var lan. Sağ klik yapıyorum yapmıyor. Neyse
Patla ya.
Fighting's over. Now it's a ghost town.
mermi full ya. Sıkıyorum.
Gas inbound.
Mermi var ya sıkın.
25 remain.
Oğlum benim sağ klik yapmıyor lan mouse.
Aha düştü düştü, helikopter düştü. Aha vurdum, havada vurdum.
Atladı.
Armor yok, armor yok. Öldü.
Team wipe. <laughs> Tek mermi.
Öldü.
Adam şu an beni izliyor. Bu gavatlar neyle sıktı bana diye. Şuradan mermi alayım bari.
Ya burada var mermi.
Aldım. Şu maskeyi de alayım. Gerçi benim maskem daha iyiymiş. Tamam. İlerleyelim baba. Bak markette bitti. Alan geliyor.
Bir de karşıya mı geçeceğiz şimdi?
Hayır, ya buradan geçeceğiz ya buradan geçeceğiz.
Arabayı mı alsaydık? Köprünün altına geçelim ya.
Buradan mı?
Köprünün altına gidelim abi. Ha.
Tamam.
Solda adam olabilir ama.
Aynen.
Bakıyorum. Tablete bakıyorum.
Tabletle baktım şöyle Şerif'in binasına doğru. Yok. Kerem alttan RPG mermim var.
Kanka bende de var 6 tane. Burayı lootlamamışlar bile.
Kimse gözükmüyor.
Aa burada
Ne burada? Adam mı var?
ses var gibi ya. Ama alan geliyor tabi.
Yok kanka kimse yok ya sen söyle bakıyorum ama.
Tamam. Go go go. Ben çıkamadım.
Ha, siktir ya.
<laughs> Koş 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 koş. Aa şurada bak.
Aha. Loadout'un orada. Loadout'un orada adam var.
Gör.
Onu bırakın abi bence. Loadout'un orada adam var. Burada burada, evde. Evde.
Gel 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 Emre. 48 metre ileride de var.
Evin içinde.
Burada yok.
RPG var mı?
Var. Nereye sallayayım?
Oh, iki kişi var. İki kişi var evin içinde.
Burada mı? Birinin zırhı kırıldı.
Downlandı biri.
Öldü.
Yukarı çıkmaya çalışıyor.
Öldü öldü.
Team wipe.
Bak Cluster Strike var. Alın atın bir yere. Şurada cluster var. Alın atın bir yere.
Aldım aldım.
Maske var, bir çizgisi gitmiş sadece Kerem.
<clears throat> Hani nerede bakayım? Alayım ben onu ya.
İçeride.
Benimkisi 3 çizgi kaldıydı. Kanka sağdan mı soldan mı?
Bence sağdan direkt gidelim, alan geliyor.
Sağdan abi, sağdan yukarı çıkmamız lazım.
Adam adam. Öldü team wipe.
Abi benim dürbünü açmıyor ya. Saçmalığa bak. Basıyorum tam etki almıyor. Dur şu mouse'un ben şeyini ayarlayayım. Bak şurada adamlar var.
Tepede.
Tepeden sıkıyorlar.
Markette de var galiba. Yok.
Sıkmayın abi onlara, arkadan dolaşalım. Burada kimse yok. Ağaçlıktan göremezler.
Remain. You're close now.
<clears throat> Airstrike'ım var.
Cluster atayım mı oraya?
Be.
7 kişi kaldı abi. İkisi aşağıda yoldan geçti. 5. Üçü de karşımızda. 3 kişisi. 2 kişi kalıyor.
Allied cluster strike incoming.
Nereye attın la cluster'ı?
Oraya.
Gas is moving in. New safe zone located.
Öldüler.
Biri down, biri down, biri down. Biri öldü. Öldü o.
Diğerleri de burada bir yerde abi. Dur bir saniye. Air...
Şuranın
Şurada benim altımda. Burada burada. 13 metre diyor.
20 20.
Duvarın altında.
Aa, gördüm. Öldü team wipe.
İki kişi kaldı. Durun, Airstrike'ım var ya, onu atacağım ben.
Burada gözükmüyorlar.
Şeyin altında olabilirler mi diye bakıyorum da yolun altında.
Aa, alan geldi, alan geldi.
Ben de bak. Aa benim yanımda. Ya yanımda sıkıyor. Terbiyesiz ya.
Bas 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 sen.
<clears throat> Basıyorum ben.
Çıkamadım lan yukarı. Öldüler.
Ya ben airstrike atamadım ya. Bir hevesim kursağımda kaldı.
O maç bu maçtı işte.
<clears throat> Aynen. Arkadaşlar kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayalım lütfen. Kanka bak bende helikopter sesi kesildi. Çok kısık geliyor niyeyse. Şu an.
Daha iyi.
Yok bu ama bak şimdi gösterecek ya, o zaman geliyor.
Bende de öyle.
Bak şimdi geliyor mesela.
Şimdi de çok değil.